Hocam öncelikle sizi tanıyabilir miyiz? Duygu düşünceleri alalım.
Ben Doçent Doktor Erol Karaaslan, Battalgazi Devlet Hastanesi Başhekimiyim.
Hocam e, Malatya'da genelde e, randevu alıp sonra randevuya gelmiyorlar. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz? Kısa bir düşünce alabilir miyiz?
Ee, şimdi e, son zamanlarda mevsim itibariyle de olmak üzere e, hastanelere başvuru sayısı çok arttı. E, daha çok gripal enfeksiyonlar nedeniyle hastanemize başvuru sayısında artma görüyoruz. E, tabii bu durumda hastanelerimizdeki yığılma e, bizi olumsuz etkiliyor. E, biz kapasitemiz oldukça geniş Battalgazi Devlet Hastanesi olarak e, var olan halkımızın sağlık problemlerinin çözümü noktasında her zaman yanlarındayız. Her zaman e, aktif bir kadromuzla birlikte vatandaşlarımıza hizmet edeceğiz, ediyoruz. E, fakat muzdarip olduğumuz çok önemli bir konu var ki e, M H R S hepimizin bildiği gibi e, hasta hakları açısından, hastalarımızın e, gereksiz beklemelerini engelleme bakımından e, çok güzel bir sistem. İşte saat onda örnek veriyorum, randevusunu alıyor hastalarımız, geliyor hastanemize. E, hiç beklemeden çok rahat bir şekilde üç dört saatini, beş saatini belki geçmiş dönemle kıyasladığımız zaman e, zaman kaybına uğruyorlardı. E, çok hızlı bir şekilde randevusuna uyduğu takdirde e, tedavisini oluyor, te, tahlil ve tetkikleri yapılıyor ve en güzel şekilde e, doktora ulaşımını sağlamış oluyor. Fakat burada önemli bir konumuz bizim e, M H R S'ye uyulmaması. E, Sayın Bakanımızın da açıkladığı gibi neredeyse şu anda e, randevu alıp da merkeze e, M H R S'den randevu alıp da randevularımıza uymayan hasta sayımız üçte bir oranında neredeyse. Bu da sistemi kilitliyor e, ve diğer vatandaşlarımızın e, hizmete ulaşımında engeller oluşturuyor. Ben buradan vatandaşlarımızdan özellikle istirham ediyorum. Lütfen almış olduğumuz randevulara uyalım. Ee, eğer gelemeyeceksek, e, uymayacaksak bu randevu saatine e, bir türlü iptal ettirmenin yollarını arayalım ve sistemin önünü açalım ki e, gerçekten hasta olan, tedaviye muhtaç olan vatandaşlarımız sağlıklı hizmet alabilsinler diyorum.
Hocam e, doktorlar yüzde sekseni de geldi, göreve başladı. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz? Hangi hizmetler biriminde, birinde görev veriliyor?
Evet, e, ben burada e, Sayın Sağlık Bakanımıza çok teşekkür ediyorum. Çok hızlı bir şekilde e, bir altı aylık süreçte hastanemizin sizin de belirttiğiniz gibi e, doktor kadrosunun yüzde sekseninden fazlasını tamamladılar. E, artık hastanemiz daha çok ayakta duruyor. E, hekim kadromuz çok güçlendi. E, buna bağlı olarak hastanemiz e, son zamanlardaki son iki ayda ciddi bir e, hasta grafiğinde yükselme görüyoruz. Poliklinik sayımızda çok ciddi yükselmeler görüyoruz. E, bu da bizi çok mutlu ediyor. E, Bunu da özellikle belirteyim.
Hocam e, devlet hastanesi ile araştırma hastanesinin yükünü yeni devlet hastanesi aldı diyebilir miyiz?
Ee, öncelikle şunu belirteyim. Malatya Eğitim Araştırma Hastanesi'nde çok ciddi e, acil serviste yük vardı. Bu hatta Türkiye çapındaki en çok hasta bakan e, hastanelerden biriydi. Malatya Eğitim Araştırma Hastanesi'nin acildeki e, bakım sayısı. Orayı çok ciddi olarak rahatlattık. Bizim günlük hasta bakım sayımız bin iki yüzlere yaklaştı acil serviste. Eğitim araştırmadaki e, bakılan hasta sayısı da bin sekiz yüzlere kadar düştü. Bu da bizim hastanemizin e, gerçekten bir boşluğu doldurduğunu, vatandaşlara sağlık hizmetlerinin ulaşımında kolaylıklar sağladığını görüyoruz. Bu da bizi mutlu ediyor.
Peki hocam, teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz bize bu imkanı verdiğiniz için.
Sağ olun.